Ben Logo Destek Hizmetleri ekibinden Aynil. Bu videoda sipariş ve teklif belgelerinde revizyon işlemlerine değineceğiz. Netsis üzerinde revizyon işlemleri, müşteri siparişleri, satıcı siparişleri, satış teklif ve satın alma teklif belgelerinde yapılabilmektedir. İlgili işlemi yapabilmek için öncelikle bir müşteri siparişi girelim. Örneğin bugüne ait bir müşteri siparişi girişi yaptık. Ham madde 1'den 5 tane müşteri siparişimiz olsun. Toplamlar tamam dedik. Sonrasında bu siparişimiz için revizyon yapmak istiyoruz ve miktar değişikliği yapacağımızı varsayalım. İlgili siparişin üzerine gelip sağ klikte üst bilgilerde revizyon, sipariş revize edilsin seçeneğini tıklayarak revizyon işlemlerini yapabiliriz. Buradaki ekranda yeni sipariş numarası sorulacak ve eski sipariş numarasını artık siparişi kapatılmış olarak sistem devreye alacaktır. Yeni sipariş numaramız 38 olsun. Eğer eski sipariş belgelerinizde kapalı satırlar varsa bu kapalı satırların da revize olarak yeni sipariş belgesine aktarılmasını istiyorsanız kapalı satırlar revize siparişe aktarılsın seçeneğini kullanabilirsiniz. Revizyon işlemi yapılacak. Tamam diyoruz. Ve onaylama işlemi 38 nolu belge için kalem bilgilerine girelim. Örneğin burada artık belgemiz 6 adet olsun. Toplamlar tamam dedik. Şimdi eski belgemize girdiğimizde artık siparişin kapatıldığına dair bir uyarı veriyor ve siparişi kapatıyoruz. Buradan sağ klik, revizyon, sonraki sipariş dediğimizde ise bu belgenin revizyonu yapılmış belgeye ulaşılmasını sağlayabilirsiniz. 38 numaralı belge sipariş açık bir belge ve bu işlemde de gördüğünüz gibi işte miktarı değiştirdik ve toplamlardan da tamamlamıştık. Bu şekilde eğer ki önceki revizyon ya da sonraki revizyonlara gidebilirsiniz. Yani 38 nolu belge üzerinden önceki sipariş belgesine ulaşabilirsiniz. Ya da bu ilgili belgeyi tekrar revizyon yapabilirsiniz ve bu sefer de yeni numarayla tekrar yenisinin oluşturulmasını sağlayıp eskisinin siparişinin kapatılmasını sağlayabilirsiniz. Bazı durumlarda ise sipariş belgesinin numarasının aynı kalması, revizyon belgesi numarasıyla saklanması istenilebilir. Bu durumda bir özel parametre tanımlıyoruz.
Grup kodu belge revizyon, anahtara da alternatif, değeri de 0 olan bir özel parametre tanımlıyoruz. Tekrar giriş yapalım. Örneğin bir satıcı siparişi girelim ve bu sipariş numarasının korunmasını isteyelim. S5 bugün tarihli 5 adetlik bir ürün ekledik ve bu siparişi revize etmek istiyorum. İlgili belgeye gelip tekrar sağ klik revizyon dediğimizde, sipariş revize edilsin dediğimizde bu sefer belge revizyon isminde bir ekran karşımıza çıkıyor. Burada istenilen açıklama girilebilir. Tamam diyelim. Gördüğünüz gibi revizyon numarası sırada kalınan numarayla belgeyi yedekledi. Tamam dediğimizde artık S5 nolu belge açık bir şekilde, sipariş kapatılmamış bir şekilde gelmektedir ve bu belge üzerinde de yine değişiklikleri yapabilirsiniz. Toplamlar tamam diyelim. Orijinal belgemizde Rev 4 numaralı belgeydi. Gördüğünüz gibi bu belgede de sipariş kapatılmış olarak kayıtlarımıza işlenmektedir. Böylece hem revize edilen sipariş hem de yeni siparişini sistemde kayıtlı olarak takip edebilirsiniz. Teşekkürler.